Çoban Keloğlan Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde Keloğlan ile annesi, babasının yaptığı çobanlıkla geçinirlermiş. Günlerden bir gün dağda koyunları otlatırken, babasının yolunu eşkıyalar keser. Birkaç koyun isterler. Keloğlan'ın babası da, bu koyunlar bana emanet der vermez. Eşkıyalar zorlayınca Keloğlan'ın babası karşı koyar. Bunun üzerine eşkıyalar, onu yakalayıp zindana atarlar, bütün koyunları da elinden alırlar. Çok geçmeden haber köye yayılır. Keloğlan'ın babası esir düşmüştür. Aradan günler geçmiş, ana oğlun geçimleri de zorlaşmış. Keloğlan, düşünmüş taşınmış köylüler yeni çoban da bulamayınca, köyün çobanlığını yapmaya karar vermiş. Köylülerin, sen yapamazsın, okuman gerek diye ısrar etmelerine rağmen, annesinin de rızasını alarak çobanlığa başlamış. Meğer Keloğlan'ın amacı babasını o eşkıyalarından elinden kurtarmakmış. Sabah erkenden köyün koyunlarını alıp düşmüş yollara. Bir dağın eteklerine gelmiş. Dağın kenarından da dere geçiyormuş. Koyunlar başlamış dereden su içmeye. Keloğlan çok yorgunmuş, kendi kendine, şu ağacın gölgesinde biraz dinleneyim, demiş. Ağacın altına uzanmasıyla yorgunluktan uyuması bir olmuş. Bu arada koyunlar da susuzluklarını giderdikten sonra başlamışlar otlanmaya. Karınlarını doyurduktan sonra etrafa yayılmışlar. Aradan uzunca bir zaman geçmiş, derken akşam olmuş. Köylüler koyunların gelmediğini görünce telaşlanmışlar. Biz ne halt ettik, küçük yaştaki bir çocuğa bu kadar koyunu teslim ettik, İnşallah başına bir iş gelmez, demişler. Gene de içleri rahat etmemiş ve Keloğlan ile koyunları aramaya çıkmışlar. Bu arada Keloğlan, uykusundan büyük bir gürültü duyarak uyanmış. Bir de ne görsün, eşkıyalar etrafta otlayan koyunları topluyorlar. Keloğlan, hey! Ağalar ne yapıyorsunuz? Onlar benim sürüm, bana emanet diye bağırmış. Eşkıyalar, geçen yılda biri aynen senin gibi dedi, şimdi güneş yüzü görmeyen kara zindanda yatıyor, diye karşılık vermişler. Keloğlan, bu eşkıyaların, babasını tutsak eden eşkıyalar olduğunu anlamış. Hemen kurnazca plan kurmaya başlamış. Eşkıyalar, Keloğlan'a yaklaşmış. Sen şimdi bu koyunları bize vermiyor musun? Demişler. Keloğlan, ağalar, ne haddime. Yeter ki beni bırakın. Hatta biraz beklerseniz size bir sürü daha getiririm, demiş. Bunun üzerine eşkıyalar, canından olmak istemiyorsan çabuk gel, demişler. Keloğlan, eşkıyaları kandırdığına sevinerek köyün yolunu tutmuş. Amacı, köylüleri getirip eşkıyaları yakalatarak babasını kurtarmak mı? Bir süre yol aldıktan sonra kendisini aramaya çıkan köylülerle karşılaşmış. Heyecanla olanları anlatmış. Köylüler hemen Keloğlan'la birlikte sürünün olduğu yere gitmişler. Gizlice eşkıyalara yaklaşmışlar ve birden üzerlerine atılarak eşkıyaları kıskıvrak yakalamışlar. Keloğlan'ın babasının bulunduğu zindanın yerini öğrenip Keloğlan'ın babasını kurtarmışlar. Keloğlan sevinciyle köylülere, babamı eşkıyalardan kurtardık, ben artık çobanlık yapmayacağım, okuluma devam edeceğim, demiş. Sonra da babasıyla evine giderek mutlu bir hayat sürmüşler.